Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. T Y T Din Kültürü Ahlak Bilgisi arkadaşlar konu özetlerine devam ediyoruz. onuncu sınıf birinci ünite Allah İnsan İlişkisi arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, İslam'ın temelini inanç esasları oluşturur. İnanç esasları içerisinde de en başta Allah'a iman gelir. Kur'an-ı Kerim Allah inancını meyve veren bir ağaca benzetmiştir. Bir ayette şöyle buyrulur. Allah'ın nasıl bir misal getirdiğini görmedin mi? Güzel sözü yani imanı kökü sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetti. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu ayette imanı arkadaşlar bir meyve veren bir ağaca benzetilmiş. Düşünceden uygulamaya aktarılamayan bir inanç kısacası meyvesiz bir ağaca benzer. Allah'a inanmanın meyve vermesi, imanın insan hayatında kendisini göstermesi demektir. Allah inancı insanların kalplerine yerleşip kuvvetlenince onların davranışlarını da etkiliyor arkadaşlar. Nitekim inanan insanlar Allah'a karşı kulluk görevlerini yerine getirmeye çalıştıkları gibi insanlık için daima faydalı olmaya gayret ederler. Arkadaşlar, Allah'a inanmak kuru bir söz değildir. İslam dini hayatın içinde kendini gösteren bir inancı değerli görmüştür. İslam, dinin temel hükümlerine inanılmasını, hükümlerinin uygulamaya konulmasını ve hayata yansımasını ister. Bu durum dinin yaşanması bakımından önemli olduğu gibi imanın korunması bakımından da arkadaşlar gereklidir. Allah'a inanmak insan hayatında birçok olumlu değişiklikler yapar. İslam'a göre arkadaşlar insanın Allah'a olan inancı dünyaya bakışını değiştirir. Eşyaya, tabiata, evrene, olaylara farklı pencereden, farklı gözlerle bakmayı öğretir kısacası. Allah inancı insanın anlam arayışına cevaptır. Gündelik hayatta o tür sıkıntılarla karşı karşıya kaldığımız zaman arkadaşlar, anlam arayışı içerisinde olduğumuz zaman dilimlerinde Allah inancı insanın anlam arayışına bir cevaptır. Allah inancı ahlaki değerlere de kaynaklık eder diyoruz. Arkadaşlar, Allah'ın varlığı ve birliğini zihnimize nasıl oturtmalıyız? Bu konuda ayetler var mı ya da deliller var mı? Onlara şimdi bir bakalım. Kur'an-ı Kerim ayetlerle Allah'ın varlığını zihinlere yaklaştırmayı amaçlar. İnsanlar basit çıkarımlarla Allah'ın varlığı ve birliği fikrine kolaylıkla erişebilir arkadaşlar.
Hayatta hiçbir şey kendiliğinden ve tesadüfen olamaz. Nitekim her elbise bir terziye, her sıra bir marangoza ve her resim bir ressama ihtiyaç duyar. Ressam olmadan bir resmin meydana gelmesi mümkün değildir. Evrende yoktan var olduğuna göre onu da yaratan bir güç vardır. O da Yüce Allah'tır diyoruz arkadaşlar. Kimi İslam bilginleri insanların kendi başlarına Allah'ın varlığını ve birliğini idrak edemeyeceklerini öne sürerek çeşitli deliller ortaya koymuşlardır arkadaşlar. Şimdi bu delillere gelin beraber bakalım. Bunlardan en önemlisi, birçok delil var ama kitabımız iki tane delili ön plana çıkarmış. Bunlardan birisi gaye ve nizam delili. Arkadaşlar bunlar yazılıda. Bu sene klasik açık uçlu yazılı sistemi gelecek biliyorsunuz. Dolayısıyla açık uçlu sorularda öğretmeninizin muhakkak sorma ihtimali yüksek sorulardan birisidir. Birincisi gaye ve nizam delili. Bu delil dış dünyada gördüğümüz varlıkların sahip olduğu düzen ve amaçtan hareketle Allah'ın varlığı ve birliğini ispatlamaya çalışıyor. Evrende bir mükemmellik var, bir düzen var, bir uyum var. Bu uyum ve düzen kendiliğinden olamaz diyor kısacası. Gaye zaten amaç demek. Nizam, düzen, uyum demek arkadaşlar. Amaç ve düzen ya da gaye ve nizam delil şeklinde kafamıza kodlayabiliriz. İkinci olarak ekmel. Ne demek? Mükemmel varlık delili. Bu delil Allah'ın varlığını insanın zihninde oluşan bir düşünceden hareketle ispatlamaya çalışır. Daha çok felsefi bir yaklaşımla benzerlik taşır. Bu görüş bazı Müslüman ve Batı felsefeciler tarafından nitekim savunulmuştur arkadaşlar. Kainatta tek yaratıcı olmasaydı evrenin düzeni bozulurdu. Kur'an-ı Kerim bu gerçeği şöyle ifade etmektedir. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle yerin ve göğün düzeni bozulurdu. Evrenin düzenli olduğuna göre, evren düzenli olduğuna göre Allah'tan başka bir ilahın olması imkansızdır diyoruz arkadaşlar. Allah'ın isim ve sıfatlarına şöyle bakacak olursak, inanan bir kimsenin Allah'a yönelip ona gönülden bağlanması için zihin ve gönül dünyasının aydınlığa kavuşması gerekiyor arkadaşlar. Bu da ancak Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri ve yüce sıfatları hakkında bilgi edinmekle gerçekleşir. İnsanda Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellileri yani yansımaları görülür. Ve insan bunu hisseder.
Arkadaşlar örneğin bir bebeğin dünyaya gelişinde onun yani Allah'ın muhyi yani can veren, görsellerden de anlaşıldığı üzere bir annenin şefkat ve merhametinde Rahman yani merhameti sonsuz olan, dalından koparılan bir elmada Rezzak, kesintisiz biçimde çokça rızık veren ve hastanın iyileşmesinde Şafi, şifa veren isimliler, isimlerinin tecellileri yani yansımaları görülür. Bunlar sadece belli başlı arkadaşlar aldığım isimler. Daha yüzlerce isim var. Bunu sadece örnek olması için aldım. Başka örneklere bakalım. Allah'ın güzel isimlerinden örnekler. Basıt, rızkı genişleten, Nafi, fayda veren, Vehhab, karşılık beklemeden bol bol veren, Halık, onun genel olarak yaratıcı özelliğini ifade eder. Bari, bir model olmaksızın canlıları yaratan, Musavvir, onun yaratmasının rastgele değil, biçimlendirilmiş ve sanatlı olduğunu işaret eder. Tavus kuşu basit bir örnek gibi görünebilir ama arkadaşlar bunlar da bunlarla ilgili musavvir sıfatıyla ilgili yüzlerce örnek verilebilir. İnsan hayatında ya da bitkide ya da hayvanlara ait bu özellikler arkadaşlar mükemmel yaratılışla ilgili özellikler Allah'ın isimlerinin yansımalarıdır kısacası. Arkadaşlar bu çok önemli bir başlık. Allah'ın sıfatları hem T Y T'de çıkıyor hem A Y T'de çıkma ihtimali yüksek konu başlığıdır. Yazılıda da çıkma ihtimali yüksek. Allah'ın sıfatlarını ikiye ayıracağız. Bir zati sıfatlar, iki subuti sıfatlar. Zati sıfatları ben size kısaca arkadaşlar özetledim. Ne demek zati? Sadece Allah'ın zatına has olan ve başka varlıklarda bulunmayan sıfatlardır. Bunları sıralayalım. Bir, vücut. Allah'ın var olmasıdır. İki, kıdem. Ezeli olmak, başlangıcı bulunmamaktır. Üç, beka. Varlığının sonu olmamak, ebedi olmaktır. Dört, vahdaniyet. Allah'ın bir olmasıdır. Beş, muhalefetün lil havadis. Sonradan yaratılmışlara benzememektir. Altı, kıyam bi nefsihi. Var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymamaktır arkadaşlar. Bunlar altı tane arkadaşlar, bu sıfatları çok kısa ve özet bir şekilde sizlere anlatmış oldum. Bir diğer sıfatı sübuti sıfatlar. Yüce Allah'ın mutlak olarak diğer varlıklarında sınırlı olarak sahip olduğu sıfatlar. Allah'ta sınırsız olacak. Mutlak olarak, diğer varlıklarda ise sınırlı. Bunlar akılda kalması daha kolay. Diğerleri de arkadaşlar çok kısa bir şekilde özetlediğim için aklınızda kalma ihtimali yüksek. Hemen başlayalım. Bir, hayat, diri ve canlı olmaktır. İki, ilim, zaten Türkçe'ye geçmiş kelimeler. Allah'ın her şeyi bilmesidir. Üç, semi, Allah'ın her şeyi işitmesidir.
Dört, basar Allah'ın her şeyi görmesidir. Beş, irade Allah'ın dilemesidir. Altı, kudret Allah'ın sınırsız güç sahibi olmasıdır. Yedi, kelam Allah'ın konuşmasıdır. Sekiz, tekvin Allah'ın genel olarak yaratmak sıfatıdır arkadaşlar. Bu da sekiz çok kolay bir şekilde arkadaşlar sizlere özetlemiş oldum. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın güzel isimleri Esma-i Hüsna duymuşsunuzdur. Esma-i Hüsna olduğu ifade edilmiş. Hazreti Peygamberimizin bazı hadislerinde de Allah'ın isimlerinin doksan dokuz olduğu belirtilmiştir. Bu en güzel isimleri. Tabii ki arkadaşlar yüzlerce, binlerce Allah'ın isimleri vardır. Ee, ancak Kur'an-ı Kerim'de geçen en güzel isimleri Esma-i Hüsna diye geçiyor. Bunu da dipnot olarak vermiş olalım. Gelelim diğer konu başlığına. Kur'an-ı Kerim'de insan ve özellikleri. Arkadaşlar insanın yaratılışı ve dünyaya gelmesi sıradan bir iş değildir. Yüce Allah insana akıl nimeti vermiş, düşünmeyi, konuşmayı ve yazmayı öğretmiştir. Kur'an-ı Kerim'e göre insanın yaratılış amacı Allah'ı tanıması, ona kulluk etmesi ve bu dünyanın bir imtihan yeri, bir sınav yeri olduğunu bilerek iyi ameller, yani salih ameller, güzel davranışlar ortaya koymasıdır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e göre ilahi irade, Allah Celle Celaluhu yani insana son derece büyük bir rol vermiş ve onu yeryüzünde halife yapmıştır. Yani kendisine muhatap yapmıştır. Bu büyük bir görevdir. Ancak insanın halife olarak seçilmesi tabii ki ona sorumluluk yükler arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e göre insan sorumlu bir varlıktır. Yaptığı iş ve davranışları özgür iradesine göre yapacak ve sonuçlarında da arkadaşlar iyi ya da kötü katlanacak. Bu sorumluluğu gerektiriyor. Kur'an-ı Kerim'e göre insanın hedefi doğru yolu bulmak olmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de bunlarla ilgili, bu konuyla ilgili arkadaşlar onlarca ayet vardır. İnsan doğru yolu bulacak ve insan üstün değerlere ulaşma konusunda Yüce Allah tarafından arkadaşlar desteklenmiştir. Nasıl? Akıl ve irade nimeti gibi diğer varlıklardan farklı bir özellik vererek bu noktada desteklenmiştir. Kur'an-ı Kerim'e göre insanın yücelmesi ve alçalması kendi elindedir arkadaşlar. Esfel-i safilin ya da alâ-i illiyin kavramı duymuşsunuzdur. İnsanın tercih ve tutumları bu süreçleri belirler. Onun için yapacağımız iş ve davranışların sonuçlarını iyi düşünmek gerekiyor.
İnsanın Allah'la irtibatı yeni bir konu başlığımız. Değerli arkadaşlarım, insan sosyal bir varlıktır. Hayatını iletişim kurarak sürdürür. İnsanın iletişimi bununla sınırlı kalmaz. Değil mi? Birisiyle bir konu hakkında konuşacaksak iletişime girmemiz gerekiyor. Aynen yaratıcımızla da bizim bir iletişimimiz, bir irtibat kanallarımız var. İşte insanın Allah'la olan irtibatı arkadaşlar dört başlıkta ele alıyoruz. Dua, ibadet, tevbe ve Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim okuma gibi yollarla gerçekleştiğini biliyoruz. Bunlardan birincisi dua. Allah Teala'nın yüceliği karşısında kulun aczini itiraf etmesi, isteklerini ona arz ederek onun lütuf ve yardımını dilemesidir arkadaşlar. Kısacası dua müminin silahıdır aslında. Aczini itiraf etmesi, evet, isteklerini, taleplerini Allah'a arz etmesi. Allah'ın yardımını dilemesidir yani. İbadet, Allah'a gönülden isteyerek yönelmek, boyun eğmek ve itaat etmektir. Arkadaşlar özel anlamda ibadet derken aklımıza ne gelecek? Namaz, oruç, zekat, hac ibadeti gelir. Ama ibadetler daha önceki dersimde, bir önceki videomda anlattım. Geniş kapsamlıdır. Vakti ve sınırlı değildir aslında ibadetlerin. Yani salih ameller de ibadetler kapsamında girer. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Üçüncü olarak tevbe. İnsanın bilerek veya bilmeyerek yaptığı hata, büyük veya küçük günahlardan dolayı pişman olup bir daha aynı kusurları yapmamaya karar vererek bunlardan vazgeçmesidir. Arkadaşlar insan hata yapar. Beşerdir, hata yapar. Peygamber Efendimizin bir hadisi vardır. İnsanoğlu hata yapardır. Ama insanoğlunun en hayırlısı da hatalarından tövbe edendir diye söyler arkadaşlar. İstiğfar kavramı var burada. Günahların Allah tarafından bağışlanması için af dilemektir arkadaşlar. İstiğfar sözle yapılıyor. Tevbe ise fiili olarak yapılan bağışlanma isteğidir. Son konu başlığımız Kur'an okumak. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i anlamak, hayata geçirmek ve sevap kazanmak için biz okumalıyız. Evet, Kur'an-ı Kerim'in orijinal dilinden, Arapçasından okuyacağız ama burada ne anlatılıyor? Bizim hayatımıza bakan yönü ne? Bizden ne isteniyor? Ne yapılması isteniyor? Nelerden yapılmaması isteniyor? Yani nelerden kaçınmamız gerektiği söyleniyor. Bunlara bakmak gerekiyor. Kur'an okumaya genel olarak kıraat denir arkadaşlar. Kur'an kıraatı. Hem okumak hem de emir ve yasaklarını hayata geçirmek amacıyla Kur'an okumaya ise tilavet diyoruz arkadaşlar. Tilava, tilavet ideal olan okuma biçimidir değerli arkadaşlarım.